Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda sözcükte yapının son kısmını işleyeceğiz. Hatırlarsanız birinci videomuzda sözcükte yapının 4 kısma ayırdığından bahsetmiştik. Dördüncüsü olan yapısına göre sözcükler arkadaşlar. Biri bu da kendi içinde 3 gruba ayrılıyor. Bir basit sözcük, 2 türemiş, 3 birleşik sözcük. Arkadaşlar basit sözcük yapım eki almayan sözcüklerdir. Yani bu sözcüklerimiz bizim yapım eki almayacaklar arkadaşlar. Mesela gelmekten geliyor, romanmış, şiirimiz, çekecekmişler. Mesela çekmekten çekecek, çekecekten çekecekmiş ek fiil. Bu da üçüncü çokluk şahıs eki olarak karşımıza çıkmaktadır. Yani yapım eki almayan sözcükler basit sözcüklerdir arkadaşlar. Türemiş sözcükler yapım eki alan sözcüklerdir. Muttan mutlu, top. Bunun kökü arkadaşlar toptur bu arada, onu da söyleyelim. Çünkü burada top olma durumundan vardır. Hani şu oynanan lastik toplar falan veya da futbolda oynanan veya basketbolda oynanan o yuvarlak cisme değil. Arkadaşlar mesela kırtasiyeye gittiğiniz zaman bana bir top kağıt verin dediğiniz zaman size çok kağıt verirler. Hani bütün bir kağıt verirler. O manada yani top olma durumunda kullanılır. Top, toplum olarak da yapım eki alarak karşımıza çıkmıştır. Toplu toplum. Issız, yapmaktan yaptırmak, çekmekten çekişmek arkadaşlar. Birleşik sözcük arkadaşlar en az iki tane sözcüğün belirli kurallara göre bitişik ya da ayrı şekilde yazılmasına denir. Arkadaşlar birleşik sözcük dediğimiz zaman illaki bitişik yani bir bu şekilde yazılan bitişik şekilde olacak diye bir kayda yoktur arkadaşlar. Ayrı da yazılabilir. Belirli bir kuralları vardır onların. O kurallara göre hareket edeceğiz. Arkadaşlar birleşik sözcükler ikiye ayrılır. Birleşik isim ve birleşik fiil arkadaşlar. Birleşik isim aynı ya da farklı türdeki sözcüklerin bir araya gelerek kullanılmasıdır arkadaşlar. Mesela isim ve isim. Mesela arkadaşlar yer, yüzü. Yer bir isimdir. Yüz kelimesi bir isimdir. Ayakkabı yine bir isim, yine bir isimle beraber oluşmuştur. Sıfat ve isim olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Kara göz. Mesela nasıl göz? Kara göz. İlk okul. Kaçıncı okul? İlk okul. Yeşil zeytin. Nasıl zeytin? Yeşil zeytin. Ak deniz. Kara deniz. Mesela bunda arkadaşlar şu sıfat olmuş oluyor, şu isim olmuş oluyor. Yani mantık aslında şu. İkinci kelimeye nasıl sorusunu sorun veya da hangi sorusunu sorun. Cevap alıyorsan o bitişik kelimede sıfat şekilde yazılmış demektir. Yani işin özü budur. Fazla bir zorluğu yok. İsim ve fiil var arkadaşlar. Birinci kelimemiz isim. İkinci kelimemiz fiil. İşte birinci kelimemiz isim, ikinci kelimemiz fiil. Birinci kelimemiz kül, ikinci kelimesi basmak arkadaşlar. Mesela fiil. Fiil fiil var arkadaşlar. Çek yat. Bir çekmek var. Bir de yatmak var ama çek yat dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek bizim? Oturduğumuz kanepe. Uyur gezer arkadaşlar. Bir uyumak var, bir de gezmek var. Uyur gezer de insanın uykusundayken ayağa kalkıp gezme haline verilen bir isimdir. Gel git, yap boz gibi arkadaşlar. İsim ve fiilimsi dediğimiz kısımda arkadaşlar. Mesela birinci kelimemiz isim, ikinci kelimemize gelen ek fiilimsi eki olacak. Mesela yedi veren, anası mezar dikecektir'deki an en, can kurtaran, oyun bozan gibi. Birinci kelimemiz isim arkadaşlar. İkinci kelimemiz eylem ve o eyleme gelen bir fiilimsi vardır.
Arkadaşlar fiilimsi ve isim. Fiilimsi ve isim arkadaşlar birinci kelimemizde gelen kelime ek kelimeyi fiilimsi yapıyor. Yani yanmaktan mesela yanmak eylemdir. Daha bir isimdir. Buradaki ar arkadaşlar sıfat fiil ek olarak karşımıza gelir. Atmaktan atar damar. Nasıl damar? Atar damar. Bunda da arkadaşlar yine ikinci kelimeye nasıl sorusunu soruyoruz. Fakat sorduğumuz zaman aldığımız cevapta fiilimsi eki var. Dikkat edin. Bakar kör gibi. Nasıl kör? Bakar kör ama burada ar er var. Fiilimsi. Yansımaları anlatmıştık arkadaşlar, hatırlarsanız yansımanın ne olduğunu biliyorsunuz. Çıt çıt mesela çıt sesi gelir. Bir tane daha çıt sesi vardır ama beraber yazdığınız zaman hani şu gömlekleri falan düğme değil de diğer türden taktığınız aletin veya da o cismin adıdır. Gırgır arkadaşlar. Gır gır diye ses vardır. Fakat gırgır dediğimiz zaman elektrik süpürgesine ihtiyacımız olmadan yerleri süpürme aletidir arkadaşlar. Şak şak da alkışın adıdır arkadaşlar. Bileşik sıfat olarak da karşımıza çıkan, bileşik isim grubundan sonra karşımıza çıkan bir de bileşik sıfat diye bir şey vardır. Arkadaşlar bileşik sıfat karşımıza çıkar. Bileşik sıfat iki şekilde olur. Bir, anlamca kaynaşmış. İki, kurallı birleşik sıfat. Arkadaşlar anlamca kaynaşmış demek iki tane yani bitişik yazılan kelimenin iki tane kelime var arkadaşlar. Bunlar bitişik yazılacak. Bu bitişik yazılan kelimelerin sıfat olmasıdır. Mesela bak nasıl insan? Başı boş insan. Baş ve boş kelimesi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere iki tane bitişik yani iki tane kelime bitişik olarak yazılmıştır. Mesela nar çiçeği gömleğiyle biraz etkileyici olmuş. Arkadaşlar nar çiçeği bir renk adıdır. Nasıl gömlek? Nar çiçeği gömlek. Yani rengini betimlemiş aslında. Nasıl insan? Alçak gönüllü insan. Yine bitişik yazılan bir kelime arkadaşlar. Sıfat olmuştur ve bu kurallı birleşik yani bu birleşik sıfattır ve anlamca kaynaşmış olarak geçer. Yani anlamca kaynaşmış dediğiniz zaman bitişik yazılan kelimenin sıfat olarak kullanılmasıdır. Birçok gibi, birçok kişi gibi düşünün. Mesela burada arkadaşlar normalde belirtme sıfatı var. Fakat biz buna birleşik sıfat da diyoruz. Yani soruda size birleşik sıfat da derse bunu da işaretleyebiliriz arkadaşlar. Kurallı birleşik sıfatlar arkadaşlar belirli bir kurallara bağlı kalacak. Yani şöyle genellikle l, li, lık, lik ekinin karşımıza çıkmasıyla olur ve farklı örnekler de var tabii ki de. Mesela bakın arkadaşlar sarı saçlı kız. Buradaki mantık şudur. Ben isme nasıl sorusunu sorduğum zaman almış olduğum cevap iki tane kelime ise ve bu iki kelime bir grupsa. Yani öğrenciler genelde şurada hata yapıyorlar işte. İki tane niteleme sıfatı getiriyor soru. Orada karışma oluyor. Yani şöyle arkadaşlar bak. Örneğin güzel ve çirkin kişiler dedik mesela arkadaşlar. Nasıl kişi? Güzel kişi. Nasıl kişi? Çirkin kişi. Arkadaşlar burada iki tane niteleme sıfatı vardır. Bu şekilde değil dediğimiz olay. Veya virgül de getirebiliriz şuraya arkadaşlar. Bu şekilde değil.
Mantığımız, ben isme nasıl sorusunu sorduğum vakit almış olduğum cevapta bir bütün alacağım. Yani kız nasılmış arkadaşlar? Sarı saçlıymış. Yani ben sarı kız demiyorum. Saçlı kız demiyorum. Sarı saçlı kız diyorum. Çelik yelekli asker. Bak nasıl asker? Çelik yelekli asker. Yani arkadaşlar askerimiz çelik yelekliymiş. Bak nasıl insan? Beş parasız insan. Arkadaşlar burada da mesela ikinci kelime sız siz ekini alarak karşımıza çıkmıştır. Ya bu kuralları ezberleyin demiyorum ama işin mantığı şu. İsme nasıl sorusunu sorun arkadaşlar. Almış olduğunuz cevap iki tane kelimeli bir grup şeklinde ise bu kurallı bileşik sıfat. Ha, kurallarına göre ayrımını sorabilirler. Onda da zaten belli oluyor bak, saçılı, yelekli veya da beş parasız veya mesela nasıl mesai? 4 günlük mesai arkadaşlar. Mesela burada lıklık ekini almıştır. Örneğin yazısı güzel öğrenci. Nasıl öğrenci? Yazısı güzel öğrenciymiş arkadaşlar. Mesela birinci kelimemiz iyelik eki almıştır. Onun yazısı. Mesela camı kırık telefon. Nasıl telefon? Camı kırık telefon. Yani yine birinci kelimemiz iyelik eki almıştır. Bu kuralları vardır arkadaşlar. Mesela genellikle lık lik karşımıza çıkar. Siz şunu bilseniz de kafidir. Birinci kelimemiz iyelik eki alan sözcük olabilir. İki grup, yani birinci kelimemiz iyelik eki ve grup şeklinde olacak. İkinci kelimemiz sız siz eki alan, ikinci kelimemiz lık lik eki alan veya da ikinci kelimemiz lı li eki alan. Yani bu dört maddeyi bilseniz gerisi teferruattır arkadaşlar. Nasıl kadın? Saçı bozuk kadın. Yani kadının saçı bozukmuş ama saçı bozuk kadın diyoruz. Yani ben nasıl sorusunu sorduğum zaman yine iki tane kelime birleşik olarak cevap veriyor. Yani grupsal halinde. Fakat ayrı yazılıyor. İşte bu kurallı birleşik sıfattır arkadaşlar. Birleşik geldik. Birleşik fiil arkadaşlar. Birleşik fiil dediğimiz zaman şöyle ilerleyeceğiz. Arkadaşlar birleşik fiil 3 kısma ayrılır. Birincisi isim ve yardımcı eylemle oluşan eylemlerdir. Yani birinci kelimemiz isim olacak, ikinci kelimemiz eylem olacak arkadaşlar. İsim ve isim soylu sözcüğe etmek, olmak, kılmak, eylemek, buyurmak gibi yardımcı eylemler gelir arkadaşlar. Bunlar ikinci kelimenin hani mecaza bürünmemiş haliyle karşımıza gelir. Yani standart gündelik hayatta kullandığımız manasında hareket edeceğiz. Mesela arkadaşlar, örneğin fark etmek. Bunlar birleşik eylemdir. Bu etmek eylemi birinci kelime olan isim, yani fark sözcüğü bir isimdir arkadaşlar. Yanına kullanılmıştır ve birleşik eylem olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve birleşik olarak alacağız arkadaşlar. Yani grupsal olarak da beraber alacağız. Örneğin fark etmek sözcüğü yüklem olacak. Mesela ben senin bugün geldiğini fark ettim dediğin zaman yüklem nedir arkadaşlar? Fark ettimdir. Yani mantık budur. Hemen önce şunlardan da bahsetmek istiyorum. Yardımcı eylemler, yani yardımcı eylemler kelimede bir ses olayı oluşturursa, birinci kelimede bir ses olayı oluşturursa arkadaşlar bitişik yazılır. Mesela bak emir, Etmek eylemini alıyor. Emretmek oluyor. İ ünlüsü düşüyor. Mesela hal olmak kelimesini getirmişiz yanına. Orada bir tane L sesi almış. Ünsüz türemesi olmuş. Yine bitişik yazılmış. Yani bir ses olayı olursa arkadaşlar birinci kelimemizde yardımcı eylemler bitişik yazılıyor. Örneklere bakacaksak park etmek, yardım etmek, hak etmek, başarılı olmak, yok olmak, dert olmak, hak eylemek, emreylemek, emir eylemek, emreylemek iyi düşüyor. Emir buyurmak. Mesela burada bir ses olayı olmamıştır arkadaşlar. Bitişik yazılanlarda arkadaşlar mesela örneğin ne diyebiliriz? Şer olmak, şer olmak, zan etmek, zannetmek, af eylemek, af eylemek. Mesela af eylemek arkadaşlar. Mesela şöyle yazalım. Af eylemek nasıl yazılacak? Affeylemek diye yazılacak arkadaşlar. Çünkü ses olayı ürettiği için. Arkadaşlar mesela örnek verelim. Mevlam görelim neyler? Neylerse güzel eyler. Arkadaşlar mesela burada neyler yazmışız. Neyler birleşik eylemdir. Neden? Ne eylemekten gelir. Birinci kelimedeki e, yani n'deki e düşer ve bitişik olarak karşımıza gelir. Yine neylerse arkadaşlar yine bu birleşik eylemdir. Ve üçüncü olarak da neylerse güzel eyler. Güzel eyler de bitişik olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Mesela cümleler olarak da bakarsak hastalarımızı ziyaret ettik. Ziyaret ettik yüklemdir arkadaşlar. Birleşik eylemdir. Yani şurası tek bir kelime olarak alacağız. Meydandan bir anda yok oldu. Yok olmak arkadaşlar. Mesela yüklemi sadece oldu olarak alamayız burada. Tabii ki başka örneklerimiz de var. Acele etmezseniz göstereceğim. Zannetme arkadaşlar. Mesela zan etme, zannetme. Emreylediğimi emreylemek arkadaşlar. Yine bitişik olarak yazılmıştır ve bunlar da birleşik eylemlerdir. Mantık şudur arkadaşlar. Birinci kelimemiz isim olacak. İkinci kelimemiz yardımcı eylem olacak arkadaşlar. Genellikle de etmek ve olmak kelimesi çok çıkar. Arkadaşlar diğer maddemiz ise yani bu maddeyle alakalı bir notumuzdan bahsedeceğiz. Arkadaşlar olmak ve etmek eylemleri çok çıkar ve yalnız şöyle bir kural vardır. Olmak ve etmek eylemleri asıl eylem anlamlarından dışarısında kullanılabilir. Yani mantıksal, manasal olarak, mantıksal olarak da etmek ve olmak eylemini biz gündelik hayatta birleşik eylem olarak kullanmadığımız zamanlar farklı manalara gelecek şekilde de kullanabiliriz. Yani birinci kelimeyle örüşük şekilde kullanmayabiliriz. Yani isim artı eylemden oluşmaz. Sadece eylem olarak kullanılabilir. Tek başına kullanılacak yani. Meyveler sıcağın gelmesiyle olmuş. Arkadaşlar burada olmuş kelimesi olgunlaşma anlamında kullanılmıştır arkadaşlar. Ve tek başına alacağız.
Yeni açılan yolda, özür dilerim bu arada. Yeni açılan yolda aniden kaza oldu. Arkadaşlar mesela bunun yüklemi kaza oldu değil. Bunun yüklemi oldu. Ne oldu? Kaza oldu arkadaşlar. Bizdeki arabalar diğerlerine göre daha fazla eder. Mesela fazla eder diye birleşik eylem yoktur arkadaşlar. Eder yüklem. Ne kadar eder? Daha fazla eder. Mesela burada zarf göreviyle kullanılmıştır fazla kelimesi daha ile birleşik. Fakat burada eder tek başına yüklem oluyor. Yani fazla ederle birleşik eylem olarak karşımıza çıkmıyor arkadaşlar. Cümleyi okurken bir kelimenin hani yardımcı eylemlerin daha çok birleşik eylem olarak mı yazıldı yoksa sadece tek eylem olarak mı yazıldığını anlamak için cümleyi düzgünce ve anlamlı bir şekilde okumamız gerekiyor. Buna dikkat edin. Bu %100 değil ya %100 çıkar arkadaşlar. Testlerde kesinlikle çıkar. Şimdi geldik arkadaşlar ikinci kısmımız olan kurallı birleşik eylem. Arkadaşlar kurallı birleşik eylemin bir özelliği vardır. Eylemlerinin kurallı olmasıdır. Öncelikle bunu bilin. Biz bu konuyu 7. 8. lise 1, lise 3 yani mutlaka o dönemlerde birkaç kez görmüşüzdür. Dershaneye gittiysek dershanede görmüşüzdür ama mantığını bilmeden hareket etmeyelim. Arkadaşlar kurallı birleşik eylem dediğimiz zaman burada belirli olan bir eylem kitlesi vardır arkadaşlar. Yani belirli eylemler vardır. Bilmek, ondan sonra vermek, gelmek, kalmak gibi bazı eylemler vardır burada. Bu eylemlerin gerçek anlamının dışında kullanım halidir. Yani arkadaşlar gerçek anlamının dışında kullanılacak. Yine söylüyorum, gerçek anlamının dışında ve farklı manalarda kullanılacak. Buna dikkat ediyorsunuz. Yani sebebi işte farklı manalarda kullanılmasından dolayısıyla kurallı birleşik eylem diyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun mantığı da şudur arkadaşlar. İki tane eylemden oluşur. Bak iki tane eylemden oluşur. İkinci eylem kurallı olacak. Yani ikinci eylem gerçek anlamının dışarısında kullanılacak. Birinci eylem değil. Burada hata yapmayalım. Şimdi arkadaşlar bunları dörde ayırıyoruz biz. Birincisi yeterlilik eylemi. Arkadaşlar abilmek ya da ebilmek şekliyle karşımıza çıkmaktadır. Bilmek eylemi arkadaşlar gerçek anlamının dışında kullanılır. Yani daha çok gücü yetmek anlamında kullanılır arkadaşlar. Bunların sorularında da rica anlamı oluşur. Bak rica anlamı oluşur. Hatırladığın tüm geçmişini bizle paylaşabilirsin. Arkadaşlar mantık şudur. İlk önce eylemi yazıyoruz. Eylemden sonra abilmek dediğimiz kısmının a'sını ve bilmek eylemini yazıyoruz. Ondan sonra ekleri getiriyoruz. Örneğin kalkabilir insan. Arkadaşlar kalkmak eylemdir mesela. Bak birinci kelimemiz yine birinci kelimemiz eylem. Arasına bir a ya da e getiriyoruz arkadaşlar. Sonra bilmek kelimesini getiriyoruz ve abilmek kalıbı bu şekilde oluşuyor.
Arkadaşlar mesela keyiflenebilmek. Keyiflenmek eylem. Şu arkadaşlar keyif kelimesi kök olarak isimdir. Fakat lenmek yani len eki gelmiştir. İsimden fiil yapan ek. Bu da karşımıza yani kelimeyi fiile dönüştürüyor. Fiile dönüştürdükten sonra biz ebilmek kelimesini tekrardan getiriyoruz arkadaşlar. Mesela burada da aynı şekil. Düş, düşünmek. Burası fiildir arkadaşlar. Ebilmek kalıbını yine getirmişiz. Yani eyleme direkt olarak getireceğiz arkadaşlar. Abilmek ve ebilmek. E ve A bizim önemli kriterimizdir. Örnekler olarak mesela sevebilmek, yapabilmek, tutabilmek, çekebilmek istediğimiz eylemde yapabiliriz arkadaşlar. Not: yeterlilik eyleminin olumsuzu iki şekilde yapılıyor. Arkadaşlar iki şekilde çıkar. Birincisi eyleme mma olumsuzluk eki getiriliyor ve beraber abilmek şekliyle kullanılıyor. Yani söylemek eylem arkadaşlar. Mma olumsuzluk ekini getiriyoruz. Sonra abilmek kısmını getiriyoruz. Yani söylemeyebilir. Hatırlamak eylem arkadaşlar. Hatırlamayabilir. Yine bakın ikinci kelime, ikinci olarak olumsuzluk ekini getiriyoruz. Bunda şudur arkadaşlar. Abilmek kısmı tekrar, yani abilmek kısmı kalıyor. Olumsuzluk ekini getiriyoruz. Sadece bu. Kalkmayabilmek. Bu birinci kısmı tabii ki. Olumsuzluğunun bunun ikinci kısmı vardır arkadaşlar. Burada durum değişir. Yani abilmek ve abilmek eyleminin bilmek kısmı arkadaşlar atılır. Yani bilmek kısmı yazılmaz. Sadece A ya da E kısmı yazılır. Yani ben eyleme A ya da E kısmını getiriyorum ve A ya da E getirdikten sonra bilmek kısmını getirmiyorum ve ekleri tekrar yazıyorum. Eğer o A'dan sonra ekleri getireceksem tabii olumsuz ekini getiriyorum. Devam ediyorum. Örneğin bakın. Yapmak eylemini yazdım. Değil mi? Yapmaktan sonra ben ne getiriyorum arkadaşlar? A ya da E'yi getiriyorum. Yapmaktan yapa. Sonra olumsuzluk ekini getiriyorum. Sonra şahıs ekini getiriyorum. Yani yapamam. Örneğin başka örnekler şöyle yazabiliriz. Mesela bakın arkadaşlar. Çekemem. Örneğin arkadaşlar silmek, silemem gibi karşımıza çıkar arkadaşlar. Burada örnekleri çoğaltmışız. Anlamak. A'yı getirmişiz. Olumsuzluk ve şahıs getirmişim. Anlayamayın. Örneğin düşünmek, düşüne, düşünemez. Arkadaşlar düşünmek eylem, E'yi getiriyorum. Düşünemez. Hatırlamak eylem, A'yı getiriyorum arkadaşlar. Maz ve sınız şahıs ekini getiriyorum. Şuradaki Y kaynaştırma olarak karşımıza çıkar. Hatırlayamazsınız. Sevmekten sevemezler. Bakın sevemezler. Örneğin ışımak eylemdir. A'yı getirmişim. Yine yeterlilik eylemin A'sı ya da E'si. Işıyamayız. Yani ilk önce A'yı getiriyorum ya da E'yi, sonra olumsuz ekini getiriyorum. Arkadaşlar geniş zamanın olumsuzuyla bunu lütfen karıştırmayınız. Geniş zamanın olumsuzu vardır arkadaşlar. Yani geniş zamanın olumsuzuyla yeterlilik eylemin olumsuzu çok karışır.
Mesela hatırlamak eylemdir arkadaşlar. Hatırla, hatırlamaz, hatırlamazsın. Arkadaşlar mesela bakın ben hatırlamak eylemini buraya yazmışım. A'yı getirmemişim. Gördünüz mü? Bak bu şu hatırlamak eylem. Buraya A getirseydim yeterlilik eyleminin olumsuzu olacaktı. Ben A'yı getirmemişim arkadaşlar. Hatırlamazsın şekliyle yazmışım ve bu geniş zamanın olumsuzu olmuştur. Ama ben bunu yeterlilik eyleminin olumsuzu yapacaksam hatırlamak eylem. Ben A ya da E'yi getiriyorum. Sonra olumsuz ekini ve şahıs ekini getiriyorum. Bakınız hatırlamak eylem. Ben A'yı getirmişim. Burada A yok bak gördüğünüz üzere. Şuradaki Y kaynaştırma. Olumsuzluk eki ve şahıs eki. İşte bu yeterliliğin olumsuz olmuş oluyor. Çok kolay. Mesela gelmem, gelmem geniş zaman olumsuzu ama gelemem yeterlilik eyleminin olumsuzu. Örneğin sevmem geniş zaman olumsuzu. Severim geniş zaman olumlusu. Ama sevemem, bakınız sevmekten sevemem bu yeterliliğin olumsuzu. Sevebilirim yeterliliğin olumlusu. Arkadaşlar buradaki mantık şudur. Yeterlilik eyleminin olumsuzunun olumlu şekli sevebilirim. Yani en az iki kelimeyle bitişik yazıldığı için yeterlilik eyleminin olumsuzunu arkadaşlar biz birleşik sözcük diyoruz. Ama geniş zamanın olumlusu birleşik bir kelime olmadığı için arkadaşlar standart bir kelime, yani basit bir kelime diyoruz. Anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Mesela bu şurada da bakabilirsiniz. Mesela okumazsın geniş zamanın olumsuzu. Okursun geniş zamanın olumlusu. Okuyamazsın yeterliliğin olumsuzu. Bakın şurada A var. Okuyabilirsin yeterliliğin olumlusu. Arkadaşlar bu birleşik eylem, bu basit bir eylem. Arkadaşlar diğer sırada tezlik eylemimiz var. Bu da i vermek. Arkadaşlar bunun vermek kelimesi gerçek anlamındaki, mesela bir insana bir şeyler verirsin işte verirsin. Bu manada kullanılmamıştır. Burada arkadaşlar acelecilik, tezlik anlamında kullanım vardır. Mesela güvercin uçuverdi, hemen uçuverdi, kanadın açıverdi. Yani güvercin hemen uçuvermiş, hemen kanadını açıvermiş arkadaşlar. Mesela her şeye anlatıverirsin, böyle anlatıverirsin acelecilikle. Biz de gidiverelim. Hani gidiverelim artık. Hani hızlıca acelece gidiverelim babında kullanılmıştır anlamında. Mesela koşu vermiş, hızlıca koşu vermiş anlamı ortaya çıkmıştır. Arkadaşlar bunun olumsuzu ivermek eylemine olumsuzluk eki getirilerek oluşturuyor. Aslında zor bir şey yok. Dışarıdan baktığınız zaman kendisini hemen belli ediyor zaten. Mesela arkadaşlar anlatıverme, anlatmayı ver, gülmeyi versin, kalkıvermez, gülüvermezsin. Arkadaşlar mantık aslında çok basit. Bunda olumsuzluk ekimiz arkadaşlar, olumsuzluk ekimiz ya vermek eyleminden sonra kullanılır ya da vermek eyleminden önce kullanılır. Bu kadar. Dışarıdan baktığınız zaman zaten kendisini belli etmektedir. Yani iki şekilde oluyor bunun olumsuzu ama dışarıdan baktığınız zaman zaten belirgin bir şekilde kullanılmıştır arkadaşlar.
Diğer eylemimiz sürelilik eylem olarak karşımıza çıkmaktadır. Sürelilik eylemi arkadaşlar eylemin hareket halinde olduğunu, yani o anda o eylemin hala yapıldığından bahsetmektedir. A kalmak, e kalmak, işte e durmak, a durmak, a gelmek, e gelmek gibi karşımıza çıkmaktadır. Mesela hırsızlar görünce dona kalmış. Adam bir an dona kalmış, durmuş. Mesela tarihimiz her zaman geçmişimizden süre gelir. Yani geçmişten hala biz, yani saat döndükçe, hala takvimden bir yaprak azaldıkça geçmişten olan her şey geleceğe doğru gelmektedir demek istiyor. Yorgunluktan uyuyakalmış arkadaşlar. Mesela uyuyakalmış. Hani adam uyuyakalmış, artık uyuma eylemini sürelilik haline getirmiş. Mesela konuları anlata dursun. Mesela anlata dursun. Mesela ben şu an konu anlata duruyorum arkadaşlar. Mesela eylem hala hareket halinde devam ediyor. İşte birinci kelimenin, aslında birinci eylemin süreliğini belirtiyor. Olumsuzu yoktur arkadaşlar sürelilik eyleminin. Yaklaşma eylemi de arkadaşlar a yazma şekliyle karşımıza çıkar ya da e yazma. Eylemin gerçekleşmesine ramak kalma durumundan bahseder. Yani eylem gerçekleşmeye ramak kalmış ama gerçekleşmemiş arkadaşlar. Yani mesela buzlamadan dolayı düşe yazdım. Adam bocalıyor, ayağa kayıyor ama düşüyor mu? Düşmüyor. İşte düşmediği için işte buna biz yaklaşma eylemi diyoruz. Yani mantık olarak manasalı eylemin gerçekleşmeme durumudur. Fakat gerçekleşiyormuş gibi yaparlar. Çok sert dalmış ki ayağı kırıla yazmış. Yani adamın ayağı kırılmamış ama zedelenmiş gibi düşünün. Öle yazdık. Yani adam ölmemiş arkadaşlar gibi karşımıza çıkmaktadır. Yine yaklaşma eyleminin olumsuzu yoktur arkadaşlar. Arkadaşlar son olarak anlamca kaynaşmış eyleme geldik. Anlamca kaynaşmış eylem arkadaşlar deyimleşmiş demektir. Yani deyimler anlamca kaynaşmış eylem olarak karşımıza çıkmaktadır. Yani birinci kelime kullanılır, ikinci kelime mecaz manası kullanılır. Fakat Türkçe'de gündelik hayatta kullanmış olduğumuz mecazsal durumlardan bahseder. Mesela gözden düşmek, kafa yormak, kafa patlatmak, kulak misafiri olmak, sönük kalmak gibi karşımıza çıkar. Mesela göze girmek gibi arkadaşlar. Tüm bunları bırakıp göze girmelisin. Yani yüklemimiz nedir bizim? Göze girmelisin. Göze girmelisin de bir deyim olduğu için anlamca kaynaşmış eylem olarak karşımıza çıkmaktadır. Sabaha kadar kafa yormuştum ama benimkiler sönük kaldı. Arkadaş mesela kafa yormuştum. Ben burada yormuştum, ne yormuştum? Kafa yormuştum, yapamam. Ben burada kafa yormuştum. Yani deyimi direkt olarak alırım arkadaşlar. Ama benimkiler sönük kaldı. Arkadaşlar sönük kaldı da burada yine deyim olarak karşımıza çıkmaktadır. Yani deyimsel, anlamca kaynaşmış olarak bakacağız. Arkadaşlar mesela cümlede kullanımına göre bunların anlamca kaynaşmış fiil olup olmadığını biliriz. Arkadaşlar kuralımız neydi? Her zaman cümleyi okuyoruz.
Ben direkt göze girmiş. Aa burada iki tane de anlamca kaynaşmış hocam fiil var ama soru yanlış falan diye düşünebilirsin. Ama okumadan bunu yapamayız. Kırılan camın parçaları göze girmiş. Arkadaşlar parçalar nereye girmiş? Göze. Arkadaşlar mesela burada girmiş yüklemdir. Göze burada dolaylı tümleç görevi görür. Ayırmışız yani. Ayırırız. Tek yüklem alırız. Çünkü burada deyimsel manası yoktur. Mecazsal manası yoktur. Öğretmenin söylediklerini yaptığı için göze girmiş. Ha işte bak burada deyimsel durum oluşmuştur. Göze girmek. Birinci olmak veya da çok sevilmiş, çok sevilen manası gibi manalara gelebilir. Kritik bir noktamız var arkadaşlar. Bazı anlamca kaynaşmış fiillerde iki kelimede gerçek anlamının dışarısında kullanılır ve anlamca kaynaşmış olarak karşımıza çıkar. Aslında bu bir kalıplaşmadır arkadaşlar. Kalıplaşmış da diyebiliriz. Karşımıza çok çıkanlardan vazgeçmek, öngörmek, varsaymak, başvurmak gibi karşımıza çıkmaktadır. Arkadaşlar bu kelimelerin vazgeçmek hariç diğer kelimeler arkadaşlar iki kelimesi de mecaz anlamında kullanılmıştır. Ve fakat deyimleşmiş olarak karşımıza gelir. Anlamca kaynaşmış olarak karşımıza gelir. Yani bunları ezberlerseniz veya da gözünüze aşina olursa daha iyi olur. İşte başvurmak, adam gidip de başını vurmuyor ya. Bir var yok, varsaymak nedir arkadaşlar? Mesela olmamış da sanki olmuş gibi düşün gibi. İşte öngörmek, ön planda olmak, vazgeçmek arkadaşlar. Vaz diye bir şey yok ama biz kalıplaşma olarak kendimiz çok kullandığımız için vazgeçmek eylemini yine anlamca kaynaşmış fiil olarak almaktayız. Arkadaşlar birleşik isimle alakalı bir şeyden bahsedecektim size. Ondan da bahsedeyim. Birleşik isim arkadaşlar şöyle bir kısım vardır. Birleşik isimde iki tane kelime, iki tane isim yan yana kullanılır ama ses aktarması yoluyla oluşan kelimeler vardır. Bunlar birleşik isim olarak alınabilir. Ses aktarması derken yani bir ses olayı arkadaşlar. Mesela ne için, niçin? Mesela ne, asıl, nasıl? Örneğin pek, iyi, peki. Mesela bu arada, burada gibi arkadaşlar. Mesela bu kelimeler mesela ne için, nasıl, peki. Bu kelimeler mesela bir tane daha şöyle bildiğimizden yazalım. Kahve altı, kahvaltı, pazartesi, cumartesi gibi arkadaş. Mesela sütlü aş, sütlaç, bulama aş, bulamaç gibi. Arkadaşlar bu kelimeler de karşımıza çıkar. Bunlar da ses aktarması yoluyla oluşan birleşik isimlerdir. Pardon. Biz bu mesela şu kelime şu cümle içerisinde gördük ya bu kelimeleri. Bunlar arkadaşlar biz şunlara birleşik isim diyeceğiz. Bunu da buradan söylemeden geçmeyelim. Karşımıza çok çıkar. Bunlar önemli.
Arkadaşlar, diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar.